Herkese merhaba sevgili dostlarım. 13 Haziran Ankara 75. Yıl Hipodromu'ndan 9 koşulu zevkli bir programla sizlerleyiz. Dolayısıyla 2 altılı ganyan mevcut fakat bizler 4. koşu itibariyle başlayacak olan ikinci altılı ganyan tahminlerini sizlerle paylaşacağız ve bugün için ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım ve geçiyorum ikinci altılı ganyan tahminlerimizin ilk ayağı. Günün dördüncü koşusu 10 Arap atının mücadelesiyle başlayacak ve burada alternatif bir tek önereceğim sizlere sevgili dostlarımız. O da son yarışını ikincilikle tamamlamıştı. Takip safkanımız 1 numaralı Sukaya Mert Gökalp Arslan idaresinde koşuya katılacak olan bu safkan alternatif tek olarak düşünülebilir. Fakat bugün için rakip arayanlar bu koşuda 4 numaralı Tutarlı'nın Ayhan Kurşun idaresinde ihmale gelmeyeceğini de belirtmek isterim sevgili dostlarım. Ve 1 numara ön planda ve rakibi 4 numaralı Tutarlı diyoruz ve geçiyoruz altılı ganyanlarımızın ikinci ayağı günün 5. koşusunda Maiden'dan çıkma mücadelesi 1600 metre çim pistte gerçekleşecek ve burada Ahmet Çelik'le buluşan ekürlerden 1 numaralı Agassi etkili sprintiyle sevgili yarışseverlerimiz son yarışına anlam vermediğimiz bu safkan bugün için Ahmet Çelik'le buluştu ve ilk şanslı safkan konumunda olduğunu belirtmek isterim. Yakın rakibi Doktor Fonk orijini 2 numaralı Baronyel diyeceğiz. Son 2 yarışını, hatta son 3 yarışı çok iyiydi bu safkanımızı. 1 numaralı Agassi'nin en yakın rakibi olacaktır. Ve bu ikilinin dışına ise son yarışını dördüncülükten tamamlamıştı. Sürprize imza atacakken az farkla tabelanın 4. sırasında yer aldı. Ayhan Kurşun'la start alacak 7 numaralı Sine Sipse diyeceğiz ve 4. olarak son yarışını anlam veremediğimiz 6 numaralı Onye Kuru ise ihmale gelmeyecek bir diğer safkanımız ve sürpriz şansında ise Mehmet Akyavuz idaresinde 8 numaralı West Side Glory diyeceğiz ve sıralamamız 1, 2, 6, 7 ve 8 sıralamasının ardından geçiyorum altılı ganyanlarımızın 3. ayağı günün 6. koşusunda 4 ve yukarı İngilizler birincilik mücadelesi verecek ki 1300 metre kum pistte ön plana 3 tane safkan çıkardık ve bunlardan ilk olarak son yarışını anlam veremediğimiz ve Halis Karataş tercihiyle start alacak olan 4 numaralı Fire of World diyeceğiz. En yakın rakibi son 6 yarışın 6'sında tabela içerisinde geçirmişti. 3 numaralı Contender bir diğer Ankara pistini seven bir safkan ve bu ikilinin dışına ise etkili sprintiyle ihmale gelmeyecek olan Kanek orijinli 9 numaralı Princess D diyeceğiz ve 4, 3 ve 9 sıralamasının ardından altılı ganyanlarımızın 4. ayağı günün 7. koşusu kupalı bir koşu seyredeceğimiz bu koşuda 4 yaşlı Araplar birincilik mücadelesi verecek ve burada rakiplerinin bir adım önde olduğunu düşündüm. 1 numaralı Kervantay 6 yarışta 6'sında kazanmıştı ki son 2 yarışı çim pistteydi bu safkanımızın.
Bugün için Onur Kağan orijinli olan bu safkan ilk şanslı safkan konumunda olduğunu belirtmek isterim. En yakın rakibi Kaysbert orijinli son 3 yarışını kazanmıştı. Son 2 yarışı da çim pistteydi. 6 numaralı Tuncer Onur Öztürk de koşuya katılacak ve bu ikilinin dışına ise sürpriz şansında 7 numaralı Yener Sultan ve hatta yeriniz varsa 4 numaralı Özü Doğru ise Ahmet Çelik'le ihmale gelmeyecek bir diğer safkanımız sevgili dostlarımız ve ben bugün için altılı ganyanımızın ikramiyeyi büyük tuttum ve sürpriz arayışında 1 numaralı Kervantay'ın, 6 numaralı Tuncer'in, 7 numaralı Yener Sultan'ın ve 4 numaralı Özü Doğru'nun bugün için birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğüm safkan konumda olduğunu belirtmek isterim. Altılı ganyanlarımızın 5. ayağına geçtiğimizde günün handikap 21 yarışında tek bir safkandan bahsedeceğim. O da koşunun sürpriz safkanı Mehmet Salih Çelik idaresinden start alacak 7 numaralı Şahin Han 1400 metre çim pistte katılacağı bu koşuda sizlere günün bankosu olarak öneriyorum sevgili dostlarım ve geçiyorum altılı ganyanlarımızın son ayağı günün 9. koşusu şart 3 dişilere mahsus Arap safkanların çim pistte birincilik mücadelesi vereceği bu koşuda ilk olarak 4 numaralı Aladdin'in ben hala formunu koruduğunu düşünüyorum ve bugün için bu pistte ilk şanslı safkan konumunda olduğunu belirtmek isterim. Son iki yarışı tabela içerisindeydi. Apprentice ile ihmale gelmeyecek olan 14 numaralı Mabeyn 4 numaralı Aladdin'in en yakın rakibi olacaktır ve bu ikilinin dışına ise son yarışındaki ikinciliğiyle toparlandığını düşündüğüm 16 numaralı Sevalcan ise bugün için birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğüm bir diğer safkan ve hatta yeriniz varsa 8 numaralı Kaçar Kızı ise günün sürpriz safkanlarından olduğunu belirtmek isterim sevgili yarışseverlerimiz ve sıralamamız 4, 14, 16 ve 8 sıralamasını önereceğim sizlere sevgili dostlarımız. Bugünkü Ankara değerlendirmelerimiz bu kadar sevgili dostlarımız. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.